Videomuzu Yarımada manzarasıyla yapalım dedik. Değineceğimiz konular şu Yarımada'da gördüğümüz Topkapı Sarayı'nda daha önce zor duruma sokan nepotizm, adam kayırmacılık, torpildi. Tarihte de örnekleri var. Adam kayırmacılık bizim memleketin yıllardır, belki de yüzyıllardır çektiği bir sorun. Çünkü bizde aidiyet duygusunun yanlış yorumlanmasından dolayı e, nepotizm her zaman olmuştur, olacaktır. Tabii insan her şeyden başta e, ait olduğu yere bir duygu beslemesi, böyle ön planda tutması, pozitif ayrımcılık göstermesi e, duygusal bağlamda kabul edilebilir. Yani uzak bir memlekette bir hemşehrinizi gördüğünüz zaman ister istemez bir yakınlaşma hissedebilirsiniz. Veya yabancıların arasında akrabanızla daha samimi olabilirsiniz. Veya iş yerinizde yıllar önce liseden bir arkadaşınıza denk gelmişsinizdir. Onunla daha iyi geçinebilir, onunla daha iyi çalışabilirsiniz. Bunlar işin doğal seyri, olağan şeyler. Fakat büyük firmalar veya devlet sektöründe bu nepotizm her zaman başa bela olmuştur. Tabii sadece bize özgü bir huy değil bu. Bu Avrupa'da bugün bundan çekiyor. Medeniyetin beşiği dediğimiz hani çoğu şeyde e, bizim henüz halletmeye bile başlamadığımız şeyleri çoktan yalayıp yutmuş olan ülkelerde bile bu nepotizme denk gelebiliyoruz. Eurovision'dan düşünün yani mesela bizim şarkımız ne kadar e, güzel olsa bile yıllarca kendi yakın gördükleri ülkelere oy veriyorlar ya, o hesap. Yani nepotizm insanoğlunun fıtratında var. Ben bunun kökenini aidiyet duygusuna bağlıyorum. Daha doğrusu aidiyet duygusunun yanlış yorumlanmasına bağlıyorum. Aidiyet duygusu insanı duygusal karar verdirdiği için zor durumda bırakabiliyor. Aidiyet duygusunun temeli insanın kimlik inşasıyla ilgili olduğu için ve e, torpil yapmak istediği, kayırmak istediği kişinin de kendi kimliğiyle, öz benliğiyle bir bağının olması nepotizmi güçlendiriyor. Yani destek veriyor. Bunun bir yere kadar e, kabul edilebilirliği normal olabilir. Doğruluğu, yanlışlığı tartışılsa da bir yere kadar kabul edilebilir. Fakat günümüzde memlekette e, iyice işler çığırından çıktı.
İşte sen benim hemşerimsin, sen benim köylümsün. Vay efendim sen benimle aynı takımı tutuyorsun. İşte sen benim akrabamsın. Sen benimle aynı cemaattensin. Sen benimle aynı siyasi görüştensin. Sen benimle aynı derneğe üyesin. Bunlar hep nepotizmde insanın diğerlerine karşı, diğer rakiplerine karşı e, kendi tuttuğu adamı öncülemesine sebep oluyor. Bu öncülemenin sonuçları da liyakatın arka plana itilmesi oluyor. Şimdi bizim burada karıştırdığımız iki konu var. Referans ve torpil. E, referans evvela daha önce herhangi bir konuda bir yetkinliği olan insanın başka bir e, herhangi bir konuda yetkinliği olan insanın bunu ispatlamış olması ve bunun diğer kişiler tarafından kabul görmüş olması. Referansı böyle özetleyebiliriz. Fakat torpil bu kabul edilirliğe gerek kalmadan, herhangi bir şeyi ispat etmeye gerek duymadan insanın kendi yakın gördüğü insanı e, bir makama, mevkiye getirmesi oluyor. Referansla torpilin ayarı bu. E, aradaki arada ince bir çizgi var. Fakat en temel farkı referansta kabul edilebilirlik, bir liyakat söz konusu. Fakat torpilde böyle bir şeye gerek de yok. Zaten bakılmıyor da. Şimdi referans günümüzde artık iyice torpile benzeşmeye başladı. Torpile evrilmeye başladı. Torpilin aslında e, alternatif olmasına rağmen günümüzde torpilin farklı bir versiyon olmaya başladı. Örneğin bir işe gireceksiniz özel sektörde. Ee, daha önceki iş yeriniz, sizin nasıl çalıştığınızı bilen, daha önce neler yaptığınızı bilen akrabanız, işte eşiniz, dostunuz size referans oluyor. Hatta referans mektubu hazırlamak Türkiye'de pek bu forma tutmadı ama hala e, Avrupa'da ve Amerika'da yaygındır. E, referans mektubunda bu adam bu işi yapacak yetkinliğe, donanıma sahip olduğunu anlatıyor. Örneklerle anlatıyor, ispat ediyor bir yerde. Referans o şekilde oluşuyor. Mesela kamuda da bir işi vereceğiniz zaman bu adam bu işi yapabilir mi? Veya vereceğiniz işin e, karar merci olan işverene diyorsunuz ki bu adam bu işi yapabilir. Bu adam bu konuda yetkinliği var. İşte çalışkan, özverili, başarılı diyebiliyorsunuz. Fakat torpilde böyle bir şeye gerek yok. Torpilde diyorsunuz ki bu benim amcamın oğlu, bu benim akrabam, bu benim sülalemden, işte bu benim takımla aynı takımı tutuyor. Be- beraber dernekteyiz, kahvedeyiz vesaire vesaire diyebilirsiniz.
Bu ayrımı iyi çizmek lazım. Bu ayrımı iyi çizmek lazım. Referans hayat kurtarabilecekken, işleri yoluna sokabilecekken torpilde böyle bir kaygı yok. Kaygı olmadığı için de işler bir zaman sonra iyice yetkinsizliğe bağlıyor. Yine aynı şekilde, e, özellikle yüksek bir torpille işe giren insan savsaklamaya başlıyor. Özveriyi kesinlikle göstermiyor. Dolayısıyla da işler çığırından çıkıyor bir yerden sonra, kontrol edilemez duruma geliyor. Çünkü torpille gelen kişinin o işi yapabilecek ne kapasitesi var, ne yetkinliği var, ne donanımı var. Bugün Türkiye'de olan tahmin edeceğiniz gibi işte referans. Referansın torpile dönüşmüş olması, yani Türkiye'de yapılan bu. Şu anda kamuda olsun, özelde olsun. Yani belli bir gruba üyesiniz. Hani bunu sadece siyasi parti, iktidara yakınlık falan diye kesinlikle düşünmeyelim. E, atıyorum X lisesinden mezunsunuz. X lisesinde okuyan devreniz bir yerdeyse sizi kesinlikle bir yere sokabiliyor. E belki siz o işi yapamayacaksınız. Ama öyle bir şeyi yok. Yani hemen torpil oluyor, araya birileri giriyor vesaire vesaire vesaire. Belki de uzun zaman çalışarak, emek vererek, çaba sarf ederek o işi hak etmiş insanların önüne geçebiliyor. Bizim memlekette bugün hani çoğu kimse der ya işte ilk adaletin, devlette ilk adaletin tecelli etmesi gerekir diye. Sadece devlette değil, millette de adaletin tecelli etmesi gerek bence. Millette adaletin tecelli etmesi haklının haksızdan ayrılması şeklinde olmalı. Yani kötü eylemlerin, e, yanlış düşüncelerin bertaraf edilmesi gerek. Millette adaletin te- tescili bence böyle olacak. Nedir mesela? Çalarak, çırparak köşeyi dönen bir adamı milletin onaylamaması lazım. Sırf parası olduğu için onaylamaması lazım. Bu adam yanlış işlerle bu parayı yaptı. Yaptığı yanlış demesi lazım. Ve buna göre kendince bir mevzi alması lazım. Bu mevziyi de almıyoruz. Bizim zaten kaybettiğimiz haslet belki de o. Yani ihtiyacımız olan şey o. Eğer biz zaten kendi içimizden bu ayıklamayı yapabilseydik bu durumlar yaşanmayacaktı yani. Bugün aynı mahalleden çıkan insanlar, işte atıyorum bir tane e, esnaf berber olsun. Berber işte Oradan buradan işte ne var böyle berberlerin sık yapabileceği işte emlaktır, galericiliktir, e, ayaklı galericiliktir. Bunları yapıyor. En basitinden yani. E, hasarlı araçları alıyor. Örneğimizi öyle yapalım. Hasarlı araçları alıyor, toplatıyor, temiz araç gibi satıyor. Ve bunu arka arkaya işleri büyütüyor. Büyüttükçe satıyor, sattıkça sermaye çoğaltıyor. Sermaye çoğalttıkça yeni mallar alıyor, yeniden yapıyor, büyütüyor, büyütüyor, büyütüyor. Mahallenin en zengini haline geliyor. Yani bir noktadan sonra bizim memlekette kimse bu adamın nasıl para kazandığıyla ilgilenmiyor. Ve toplumda anlamsız bir şekilde bir saygınlık oluşmaya başlıyor. Hele bir de böyle e, kör göze parmak misali e, ihtiyacı olanlara vesaire ama içten ama e, politik sebeplerle yardım vesaire yapıyorsa iyice adam kralı oluyor yani. Çıktığı mahallenin kralı oluyor yani. Millette adaletin burada tecelli etmesi lazım. Yani yanlış bir işle işe başlayan adama niye ısrarla biz destekliyoruz, övüyoruz, alkışlıyoruz, omzumuzda taşıyoruz ki? Bunu sorgulamamız lazım. Onun haricinde yani nepotizmde de aynı şekilde. Nepotizmi zaten en çok tercih eden kişiler e, hak etmeden bir yerlere gelenler oluyor. Bakın bu buna, buna dikkat edin işte. Yani bir insan torpili çok seviyorsa, torpili çok yapıyorsa o adam torpille bir yere gelmiş oluyor. Birilerinin ittirmesiyle bir yerlere gelmiş oluyor. Kendi geldiği için en basitinden kendini o, o noktaya getiren işte parti olur, spor kulübü olur, dernek olur, cemaat olur, işte lokal olur. En başta ona olan aidiyet duygusunun kendisini oraya getirdiğini şey yapıyor. Yani bireysel başarılarıyla oraya gelmenin o kadar farkında ki o yüzden de göbek bağı oluştuğunu düşünüyor. Göbek bağı oluştuğunu düşündüğü için de oradan gelecek veya o güruhtan gelecek herhangi bir talebe de hayır demiyor. Hayır demiyor. Ve adam işte ben işte nereliyim, işte ben diyelim Kadıköylüyüm, işte benim kurumuma bütün Kadıköylüler dolsun arkadaş. Elin oğlu yiyeceğine bizim bizim kurtlar yesin falan bir kafa yapısı oluşuyor. Çünkü aidiyet, aidiyet yanlış yorumluyoruz. Sonuçta da bunlar başımıza geliyor. İlk videomuz da bu kadar olsun. Çekmeye devam edeceğiz Allah kısmet ederse. Bakalım, şimdiden izlediğiniz için teşekkür ederim.